Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir inceleme videosuyla devam ediyoruz. İlk videomuz da öyleydi. İkinci videomuz da dördüncü videomuz da, yani dördüncü videodayız. Üçüncü videomuzda da ve burada dördüncü videomuzdayız. Uzun zamandır video atmıyordum. Çok özür dilerim sizlerden. Ama bir aralar yani video düşünemediğimiz için video çekemiyoruz böyle. Çok özür dilerim. Hadi devam edelim. Şimdi bunların adı metal topu. Yani bunlar yapışıyor. Metal yani bunların hepsi. Ama pozitif de olabiliyor. Bak yapıştı, çıktı. Siz de bunu alabilirsiniz. Aşağıda linkini bırakıyorum. Çok güzel bir oyuncak bu bence. Bunun çok videosu var yani ama benim videom değil. Diğerlerinin bayağı bir videosu var. Neydi bunun adı? Metal toplar yazarsanız oradan çıkıyor. Ve devam edelim. Bir şeyler yapalım. Mesela bir tane yüzük yaptım diyelim. Takalım şunu. Bir parça. Şunu döndürelim, döndürelim. Ay çık. Şimdi yüzüğün ortasına şunu koyalım. Ve tam bir yüzük oldu. Bunu alırsanız böyle böyle yapabilirsiniz. Şöyle yüzük yaptınız ya, takabiliyorsunuz. İstediğiniz zaman takabilirsiniz. Şimdi bir tane kolye yapalım. Şöyle. Böyle bir tane de yuvarlak. Ay dur yavaş koyalım. İşte bir tane de kolye. Bunu takamıyoruz ama küçük kardeşleriniz varsa çok uygun onlara. Arkadaşlar, like'ınızı isteyeceğim videonun sonunda. Ve çok güzel şeyler yapacağım. Şimdi mesela bir tane de bileklik yapalım.
Bileklik de yapalım mesela. Bileklik büyük yapalım bilekliğimizi. Bayağı bir parça alalım. Şöyle de yapabiliyorsunuz. Hiç eşya yapmaya gerek yok. Bak şöyle döndürebiliyorsunuz. Almaya çalışıyor bak baba. Heh. Aldı. Yakaladı. Ve yakaladım. Şimdi hadi bilekliğimizi de yapalım ve bilekliğimiz de hazır. Yüzüğümüz, kolyemiz ve bilekliğimiz. Eğer bu videomdan daha çok istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay ve sizden çok fazla like istiyorum. Hiçbir YouTuber bu metal topları göstermemişti. Sadece ben gösteriyorum. Eğer like atmadınızsanız like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.